Merhaba, bugün sizlerle beraber de bunu oynayacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bunu oynayacağız. Evet. Arkadaşlar, burada P U B G Mobile oynamayı düşünüyorum yarın. Çünkü okullar açıldı yani. Şimdi kullana onayla. Aa, yeni karakter mi açıldı?
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Tamam. Yeni karakter gelmiş zaten. Hmm, alalım. Alalım. Ne diyorsa onu yapacağız. Gitmiyorum. Evet arkadaşlar, size bir duyuru yapacağım. Bu oyundan da beraber alınabiliyor. Alınabiliyor yani. Lütfen isminizi yazın bana. Oyunun ismini zaten ben oradaki yorumlara mı ne yazacağım. Oyuna başlayalım. P U B G Mobile oynayacağım. P U B G ismini, isimlerinizi söyleyin. Yarın başka bir oyun çekmeyi düşünüyorum. P U B G Mobile. Ondan sonra başka bir oyun işte. Böyle oyunlar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Biz şurada en güzel kahramanı bir seçelim.
Deneme. Alfa bir iki.
Hmm. Roger bende var. Nasıl? Aa bak, bu kız çok güzel. Ben bunu seçtim.
Hanabi, Sanjo.
Bu. Onlar da bunları seçmiş. Bunu almışlar, bunu almışlar. Son ayarlama. Bu ara kırmızı Türkiye'li yok bizlerden galiba. Aldım ben. Kostümler. Evet, oyuna başlıyoruz. Lütfen isimlerinizi alta yazın. Yorumlara yani. Şurada beğeni beğeni yeri var. Lütfen beğeni yerine de tıklayalım. Like atın. Like atın, like atın, beğeni atın, takip edin.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kullanmayın. Oyunun ismini söyledi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Geri çekilin lan. Ben geldim.
Minyonlar doldu. Higanbana kayıp ruhlara rehberlik edecek.
Evet. Dövüşmeye gidiyoruz. Bismillah.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Hı. Bana niye atıyorsunuz? Yani siz savaşsanız arkadaş. Bu çok güzel bir şey ha.
Şurada. Hadi hadi. Kaçma, gel buraya, kaçma. Kaçma. Ya.
Ben kaybedemem. Kabuslara teslim olmayacağım. Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay nereye gidiyorum ya?
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Kapıyı açtım bu ara. Ya oğlum.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim. Şişişim.
Arkadaşlar kaçıyor, görüyor musunuz? Kaçıyor.
Kurtul şu takıntılarından. Watashi ni kago. Akakage no chikara. Şişişim. Katledildi.
Allah'ım ya. Gerizekalı kaçıyor kaçıyor, görmüyor musunuz?
Konya wa tsuki ga kirei ne.
Kaçıyor.
Güzel ama tehlikeli.
Koş koş koş. Arkadaşlar kardeşimin sesi gelebilir. Lan.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Tamam. Biraz var ya. Oğlum gidin lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak üç olduk. Bir tane bile öldürememişler.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Düşman Artık daha iyi anladım.
<laughs> Niye?
Ben kaybedemem.
Niye katlediliyorum arkadaşlar? Ne yapayım ben?
Düşman ikide iki attı. Saldır. Düşman üçte üç attı. Kabuslara teslim olmayacağım.
Allah'ım altı oldular. Koş koş. Ya şu güzelim karakterle bile geçemiyorum ya.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım. Aç yapraklarını.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yüzünden var ya şimdi.
Şişişim. Boşa direniyorsun. Katledildin.
Ağzını
Geri çekil.
Koş koş koş.
Düşman seri katile bağladı.
Seri katiliniz ha.
Konya wa tsuki ga kirei. Düşman katledildi.
Bir tur daha ya.
Düşman ikide iki attı.
Aferin. Çok iyi yeniliyorsunuz. Arkadaşlar biraz uzun olacak.
İnfaz edildi.
Ağzınız.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim. Seyirci.
Ağzınızı.
Edildi. Ben Buraya kadar.
<laughs> Canımız çok. Daha yapamam.
Takım arkadaşın katledildi. Kabuslara teslim olmayacağım. Takımın bir kule yıktı.
Aferin size.
Korku insanın zihnin en karanlık ve en dipsiz.
Acıktı da bana.
Düşman seri katile bağladı. Arkadaşın katledildi.
Oha. Hilal.
Düşman katledildi. Konya wa tsuki ga kirei ne?
Bitti mi siz?
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Hiç de güçsüz değilsin. Vallahi güçsüzsün.
Higanbana! Düşman katledildi.
Git lan.
Düşman katledildi. Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Hadi lan.
Düşman kendini aştı. Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Düşman ezip geçiyor. Kaybedemem.
Bir dakika. Bir dakika, kardeşim yok. Evet arkadaşlar. Evet. Evet.
Kabuslara Takımın bir kule yıktı.
Yenilmiyoruz. Gel buraya. Yenilmiyoruz arkadaşlar.
Kuleniz yıkıldı.
<gasps> Kulemizi yakmışlar. Hadi bakalım. Yani lucky lucky lucky.
Sadece kazanmaya odaklanmanın
Ne gelme.
Düşman yalan vermiyor.
Fatih.
Katledildi.
Arkadaşlar bence biz oyunu burada durduralım çünkü daha sekiz dakikamız var.
Düşman kana doymuyor.
Biz burada e, kapatacağım videoyu arkadaşlar. Evet, kapatacağım videoyu. Biraz uzun olsun istemiyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Daha on dakikayı geçmemişiz ama.
Düşman destan yazıyor.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Bunu bir kenara yazıyorum. Lütfen takip edin ve P U B G Mobile isimlerinizi verin.